Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Mükremin Akbulut. Anadolu İkizler Tarım ve Köy Hayatı YouTube kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Öncelikle kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Ee, sizler nasılsınız? Ne var ne yok? İnşallah iyisinizdir. Şükür bizler de iyiyiz. Çalışmaya devam her zamanki gibi biliyorsunuz. Anadolu İkizler Tarım'da durmak yok. Ee, bugün ne yapıyor? Ee, ay çekirdeklerine ara çapası çekiyor. Şu şekilde yaklaşık olarak on santim, on on beş santim boyutunda olan ay çekirdeklerinin artık çapalama zamanı geldi. Bugün ara çapası çekiyorum. Yarın da inşallah el çapası yapılacak. İşçi girecek. Onlara bir an önce işlerini hazırlamak için bugün başladım. yirmi yirmi bir Nisan'da ekmiş olduğumuz çekirdeklerimiz sıra arası yetmiş, sıra üzeri de kırk beş santim. Şimdi bunun ara çapasını çekerken e, böyle dönerek çekiyorum. Bir dolu bir boş şeklinde. Bunu neden böyle yaptığım konusundaki tahminlerinizi yorumlayın. Ben de videonun en sonunda e, onu açıklayacağım arkadaşlar. Biraz da ara çapasından ve çalışma sisteminden bahsettikten sonra çapa çekme işlemine geçelim arkadaşlar. Evet, ara çapamız, e, ekim makinamız dörtlü olduğu için ara çapamız da ona göre ayarlı. Şimdi bunda beş sıra var ama üç tam iki yarım şeklinde. Kenarlardakiler yarım. E, Aynı sırayı şu kenardakiler tekrar dönüşte çapalıyorlar. Bu pancar ara çapasıyla aynı mantığa sahip. Şuralarda kendinden yaylı ayakları var. Şunlar da yine aynı şekilde ızgaralar üstünü kapatmasın diye yanında dönerek gidiyor. Birazdan göreceksiniz. Yani e, bu sene havaların çok yağışlı gitmesinden dolayı çekirdekler, yani ne olursa olsun pancarlar da öylesine e, bir rahatlayamadı, bir kendine gelemedi. O yüzden ben bayağı bir derinlik verdim. E, öyle çekiyorum. Hem de otların kaçma riski olmasın diye. E, buralarda fazla ot yok. Şu kenarlarda vardı da. E, onu da o tarafa gidip bir otların durumuna da bakalım çapalanmış yerdeki. Şunlar kökten çıkmış durumda. Köküyle beraber. Yani sıyırıp gitmiyor. Kökten e, söküyor. Biraz önceki bahsettiğim derin olarak çekme işlemini de bunun için yapıyorum. Yani şimdi çok derin yapmayınca şu boğazından sıyırıyor. Alt kökü toprakta kaldığı için buradan tekrar sürüp gelebiliyor yani otlar. Evet, görüyorsunuz otlar ölmüş durumda. Zaten duruşlarından da belli. Bak, şu sıra üzerindekiler canlı. Bunlarda şey yok. Ama şu ara çapası çekilen yerlerdeki otlar tamamen topraktan ayrılmış, bizlere veda etmiş durumda. Yani bu da ne demek oluyor? Ee, işimiz amacına uygun olarak yürüyor demek oluyor.
Evet arkadaşlar, e, çevre köylerde de yakın e, köylerde de e, ekimini yaptığımız çekirdek ve mısırların da inşallah ara çapasını yapacağız. Oralardan da yine paylaşımlarımız devam edecek. E, hem bilgilendirme amaçlı hem de e, elimizden geldiği kadar işimizi nasıl eğlenceli hale getiririz şeklindeki videolarımız devam edecek. Şimdi ara çapası çekme işlemine geçelim. Bir de traktörün üzerinden görelim. Hadi bakalım, bismillah. Şimdi çekirdekler daha çok e, boylu olmadığı için biraz yavaş çekiyor. Hem üzerini kapatmasın diye hem de e, derin çektiğimizden dolayı köklerine zarar vermemesi açısından. Çekirdekler de gayet güzel çıkmış. Şu anda zaten tam büyüme aşamasında. Bunun tam karşısındaki e, tarla da bizim, bir parça şu sol tarafta var. Bir de şu karşı tepenin başında var. Toplamda yaklaşık olarak yetmiş dekar yerimiz var çekirdek olarak. Bunların bugün e, çekebildiğim kadarını çekip çapasını yarından inşallah e, işçi çapası yapılacak. Şöyle arkaya döneyim bir. Önce bir durayım. Şöyle bir bakalım beraber. Yine öbür yan tarafı e, çekilmemiş durumda. Orayı şu tarafı böyle döne döne bitirdikten sonra tekrar e, ters yöne bu çekilmemiş yerlerden devam edip bitireceğim inşallah. Aşırı yağan yağmurlardan dolayı tarlanın bazı yerlerinden sel de gitmiş. Şu karşı tarlada da var aynı e, durum bazı noktalarında. Zaten maşallah bu sene Avrupa iklimini geçtik. Bir gün yağmasa ertesi gün mutlaka yağmur yağıyor. Her gün yağıyor Allah esirgiye. E, bundan dolayı ekinler, buğdaylar ve arpalar da çok iyi zaten maşallah bu sene. Yalnız onda da e, pas hastalığı oldu. Biz gınacık diyor e, genelde.
Onun için de biliyorsunuz kısa videolarımızdan hatırlayanlarınız vardır arkadaşlar. İlaçlama yaptık, mantar ilacı. Dün de gene son tarlaları ilaçlamasını yaparken gene bir yağmur yağdı. Ben de biraz bekledim yağmurun durmasını, biraz ıslandım. Ondan sonra <clears throat> kalan o iki parçayı da atıp bitirdim. Şimdi de işte artık işler değişiyor hep. Çekirdeklerin, pancarların ara çapası yapılıyor. İşte tarlalar ikilenecek yakında. Tarla sürümleri var aynı zamanda daha. Derken şu anda da şöyle güzel bir görüntü var. Evet arkadaşlar, burası İç Anadolu bölgesi. Kayseri'nin Kocasinan ilçesine bağlı Karakilse köyü. Bizi İç Anadolu bölgesinin dışından, yani Trakya tarafından, Güneydoğu'dan, sahil bölgelerinden izleyen arkadaşlar hangi mahsulleri ektiklerini, mahsullerinin durumlarını bizlerle paylaşırlarsa biz de bilgi sahibi olmuş oluruz. Yani bizim burada şu anda şu durumda olan çekirdekler sizin oralarda hangi boylarda? Ya da e, buğdaylar ne durumda? Bazı yerlerde zaten buğdaylar biçilmeye başladı, hasatlar başladı. E, birbirimizi bilgilendirme amaçlı sizler de yorumlarda yaptığınız işlerden ve mahsullerin durumundan bahsedin. Evet arkadaşlar, Ayçekirdeğine ara çapası nasıl çekilir konulu videomuzun sonuna gelirken e, ilk dönüşü bitirip kalan yerleri e, çapalamaya geçtiğimi belirteyim. Şimdi onun sebebini de şöyle e, görsel olarak anlatacağım. Şöyle ki e, aynı çıktığımız sıranın yanına girerken sürekli ileri geri yaptığımız zaman çekirdeklere basıp eziyor, kırıyor. O yüzden bu şekilde yaptığımız zaman çok fazla bir zayiat vermemiş oluyor. Aynı zamanda iş daha pratik olmuş oluyor. Yani hemen dönüyorsun, öbür sıraya giriyorsun. Dönüyorsun, öbür sıraya giriyorsun. Hem iş pratik oluyor, hem mahsul az zarar görüyor.
Evet, olay bu kadar kolay. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Ay çekirdeklerinde ara çapalama işlemini sizlere göstermeye çalıştım. Aynı zamanda ayçiçek üretiminden bildiğimiz kadarıyla bilgiler paylaşmaya çalıştık. Videoyu baştan sona kadar sardırmadan izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Başka bir videomuza geçene kadar siz de kanalımıza abone olun lütfen arkadaşlar. Tarım ve köy hayatına dair ne varsa hepsi kanalımızda var. Daha önceki videolarımızda izleyerek bilgi sahibi olabilirsiniz. Tekrar herkese çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka bir videomuzda görüşmek üzere.